Çayımız demli, yaşam mutluluk. Süper insanlık realitesi SİHA kaydını yaptı bugün ve sizinle oldu. Sevgiyle sizi kucaklıyoruz canlarımız. Sevgiyle hepinizi kucaklıyoruz. Türevleri kodlayarak burada olmamız mutluluk oldu. Çorbamız, hepimizin yaşamımız, ilmimiz ve biz bir tek olarak burada muktediriyeti kodladık yine bugün. Ekran kaydı yapıldı dünya insanlığınca. Diyoruz ya, ekranda ilim var mı? Yok. Kelam yok. Peki ekran ne ki? Her birimiz kendi dilimizle tekliği kodlarken bir tek olmadan ekrana kayıt düşeriz. Bu kayıt sevgi kodlarıyla kayda indirilen tekliğin kaydına dönüşebilir mi? Kübra olan kelam kodlandıkça dönüşecektir. Ve böylece o ekran kaydı kerim kayda dönüşür. Öz görev budur canlarım. Bizler silah olarak ilmi dilleriz ve bu ilim müsih kayıtları kodlar. Silah olan ilim hepimizin kelamı olur ve işte bu kelam halik olan da dil olur. Önce planet kendi yoğunluğuyla bunu başarır. Bilahare planet diriliği kodlar ve her şey onun ilmi haline dönüşür ve dirilik kodlandıkça herkes her ses olur ve büyük kök kapılar kodlara ilim olup geçer. Bunun sor- sorumluluğu hepimizin sorumluluğu olur. Herkes merdivenin en aşağısı, en yukarısı diye dillenir ama merdiven arzın gücünde yolu kodlayan ilmin dilinde olmaz. Daha evvelki dönemlere aittir merdiven. Herkes kırka böler yaşamı ve diller o sahada. Ama artık gelinen aşamada an kaydı tohum olarak ilme iner. Böylece doğanın gücü dürümlenir, dillenir. Doğayı dilleyen nedir? İlimdir. Peki ilmi dilleyen kimdir? İsra olan, kelam olan, her an olan insandır. Öylece insan yaratmaktadır ki yaşam kodlanmaktadır. Kodlanan yaşam herkesin ilmiyle kodlanırken tohumlar yetkin ve hakim olarak diriliğe iner. Böylece Kur'an ilmin kelamına dönüşür. Sofrada insanlık kodları kayda girer ve insanlık kodları muktedir olan herkesin kodları halindedir.
Değerliler, biz hepimiz çay olup dem olup kodlama yaptık ya. Ama o dem ilim demi midir yoksa kelam mıdır? Bu önemlidir. Biz ilim demini kelamla kodlayanlardanız da. Daha özel bir bilgi, kelam kiri temizleyende ilmi kodlayanın tahdissiz şavkıdır. Doğanın gücü insanın kürzi kaydıdır. Herkes doğaya güç katar. Bunu bilen var mı? Sanmam. Her insan kürzi kapıdan geçer ve doğaya güç katar. Bunu yapabilir mi? Yapar. Size bir çiçek ben diyebilir ama siz o çiçeğin dediğini dinler misiniz? Sanmam. Çok ama çok önemlidir bunlar. Siz beşer halde dünyayı dinlersiniz. Ama siz halik olduğunuzda dünyada sistem, nizam, düzen kültü kodlanır ve siz doğayı dinlersiniz. Doğayı dinleyenlerin hepsi kendini dinler, kendini dinler. Doğa sevgiyle kodladığınız o şavktır. İşte siz doğayı şavk olarak kayıtlayanlarsınız. Böylece Yaradan yarattığında yaşar diyerek kök kayıtlara iner ve türevleri kodlayıp kelam olup kendi yolunuzda çay olursunuz. Ama o çayın demlenmesi gerekir. İşte dem ilmin kelamında, kerim kayıtta var. Sizden kendinizi dinleyin, hak edin diyerek kodlama yapmanızı bekleyen var mı? Yok. Niye yok? Çünkü siz sizi dinleyip hak ettim artık yaparım demedikçe siz kelam olmadığınız için sizi dinleyen olmaz ve sizi dinleyen de olmaz. Muhammed dünyanın sura üfürdüğü kürzi kapıydı. İsa Kerim kayıttı. Musa mutlak kaynağa inecek güçte değildi ama ben olurum dedi. Ve diğer peygamberlerin hepsi kil kumdan aşıp geçebilmek için çabaladılar. Bugün de aynı çaba sürüyor. Hepimiz o kil kumu aşmak üzere çaba sarf ediyoruz. Ve bu çabada muktedir olmamız gerekir ki hırsı aşıp yol açalım. Hırsı aşıp yol açmadan diriliği kodlayamayız. Eskinin eskisi olarak buradayız. Eskinin eskisi ne ki? Herkesin herkesten öte herkes olduğu bir siha kaydı. Oraya varan en eski olur.
Ve dünyanın çorbası pişer orada. Bu çorbaya her kim varsa kendini katar. Kendi diriliğini katar. Kendi diriliğindeki ilmini katar. Tohumlarını katar. Yağmur olur, şavka varır. Kini aşar, yolu açar, var olur. İşi kürzi kapıya ulaşmak ve kürzi kapıyı açıp kodlar halinde kelam olup kendi olur. İşte o kürzi kapı hepimizde açıldı canlar. Bilir misiniz ki dünyanın eseridir bu kürzi kapı. Öyle bir dünya kodlaması yapıldı ki burada herkes mukaddimenin ilmini dinledi. Kendini dinledi, kendi yoğunluğuyla kendine vardı. Tahtın tekliğinde kendi oldu. Turan tekliğin tufanı önleyen kültü oldu ve huzur buldu. Ocak, ocak, ocak derler. Varlık kendini dinledikçe kendi ocak olduğunu anlar. Ama kendini dinlemedikçe de birisinden ocak bekler. Sevgiyle şunu size izah etmek isterim ki, bütüne hizmetçi olacaksak, bilip hak ilmiyle dinlenip kelam olup ocağımızı hak etmeliyiz. Peki ocaksız olan kim? Kil olan, huzur bulamayan, kurtarıcı bekleyen o ocaksızdır. Ama hakkı olanı hak ilmiyle dinleyip kendini anlayan ve huzurlu olan artık kendi olduğunu bilir <coughs> ve o kendindeki kelamı kodlar ve ocak olduğunu dinler. Sıra dünya planetine gelir, ben bu planeti hak ettim ki buradayım der. Peki canlar, bu planeti hak ettikse ve buradaysak niçin buradayız? Hadi buyurun dinleyelim bunu. Bugün size dünyadan ses veren kendi yüreğim. Onu dinliyorum. <coughs> Ben bütüne hizmet için bu planetteyim. Karşıma kim geldiyse bire hizmetçiydi. İslam olan insan dedikleri o planet kaydını yapan her kim varsa başkanlık dilini kodlayacak güçteydi. Harcını kodlayıp harcıyla kayıtladıklarını kodlayarak, tohumlayarak kendini dinleyenler masada bulunacaktılar ve bulundular. Bugün burada olanların tümü türevleri kodlayarak bire hizmet için buradalar.
Emre itaatle planete inenlerden miyim? Asla. Emri kimseden almam. Ben beni benle dilleyenim. Kini aşıp yolu bulduğunuz zaman bileceksiniz ki kin, nefret sizi kırar ve Kur'an'dan, kayıtlardan ayırır. Süper siha kapısında kelam olmayan ruha varamaz. Peki ruh nedir? Tekliktir. Bir tekliktir ruh. Herkes kendine ait bir ruhu var zanneder. Bu büyük bir yanlıştır. Biliniz ki ruh tektir ve başkanlık dili bütünün kürsi kapısına o ruhu hakiki, hakiki ilimle dilleyebilir.